Yeni bir rebuild videosuna hoş geldiniz. Bugün NBA tarihinin gelmiş geçmiş en iyi takımını rebuild ediyoruz. Bu takım benim için en iyi takım değil. Onun notunu daha 5. saniyeden geçeyim. Benim için en iyi takım değil ama normal sezon rekoru olarak 73-9, sadece 9 maç kaybetmiş. 2016 Golden State'e gidiyoruz. Rebuild'lere neden ihtiyaçları var bu takımın? Zaten tarihin en iyisi. Niye rebuild ediyorsun? Çünkü 73-9'da olsa, şampiyonluk gelmiyorsa hiçbir anlamı yok. Şimdi biz 73-9'u hedeflemiyoruz burada. Tarihin en iyi takımını şampiyon takımı haline getirmeye çalışıyoruz. NBA 2K25'te Stephen Curry era var. Oraya gideceğiz. Stephen Curry era'da bu takıma yüzüğü kazandıracağız. Bu sene Curry era'da çok büyük eksiklikler var ve bu aslında MyNBA'nin, bizim rebuild yaptığımız modun çok büyük eksikliği. Şu takımda bir eksik görüyor musunuz? Bir bakın. Stephen Curry, Kevin Durant, Klay Thompson, Draymond Green. Aa, Kevin Durant burada. Bu 2017 senesi mi? Tamam, biz 2016 rosterını kullanacağız da. Andre Iguodala yok.
I want Iguodala.
Burada bir eksik görüyor musunuz? Washington Wizards. Böyle rastgele adamlar var. Takımın hemen hemen tamamı rastgele. Kaç oyuncu gerçek oyuncu? Danuel House mesela bu takımda yoktu. Belki de vardı. 7-8 oyuncusu gerçek, gerisi değil. Ve yani yakın geçmiş bu. Çok yakın bir geçmiş. John Wall yok. Sen John Wall olmadan nasıl okuyorsun ki Curry era'yı? Hadi size bir takım daha göstereyim. Chris Paul, DeAndre Jordan, Lob City Clippers. Kim yok? Blake Griffin yok. Böyle bir rezalet olabilir mi ya? Böyle bir rezalet olabilir mi?
Böyle bir şey tarihte var mı ya?
Yani bazı takımlar var. Mesela Charlotte Hornets 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gerçek oyuncusu var sadece. Yani NBA 2K bu sezon yine çok iyi bir iş çıkarmamış. Bir kere rebuild'ler geçtiğimiz seneyle aynı ve majör bir değişiklik yok. Farewell Tour diyor. Bir değişiklik yok burada. Sadece ismen var. FIBA turnuvası diyor. Oynanmıyor. NBA 2K bu sene yapmış yapacağını yine. Seneye umarım bu moda daha özel önem gösterirler. Çünkü bu modu çok oynayan adamlar var benim gibi. Ama şunu söylemek istiyorum. Geçtiğimiz seneki kadar fazla rebuild. Burası bir rebuild kanalı olmayacak. Her videonun altına rebuild yazan arkadaşlar size geliyor bu. Burası bir rebuild kanalı olmayacak. Burada rebuild de olacak. Bitecek demiyorum. Yanlış anlamayın. Ama böyle haftada 5 rebuild beklemeyin. Haftada 1, haftada 2 rebuild gelecek. Kesinlikle gelecek. Haberiniz olsun. Ama bunun yanında daha fazla My Team oynayacağız ki My Team de hemen hemen aynı mantık. Hayalindeki kadroyu gerçek oyuna yansıtıyorsun. Sen oynuyorsun. My Team daha fazla olacak. My Career daha fazla olacak. My Park daha fazla olacak. Play Now Online olacak. Yani içerikler gelmeye devam edecek. Haberiniz olsun. Bunun yanında tabi bu Blake Griffin, John Wall gibi oyuncuları oyuncuların yaptığı rosterla oyuna koyabiliyorsun. Kullanıcılar NBA 2K oyuncuları yapmış işi. NBA 2K geliştiricileri değil. Bu biraz üzücü yani. Adam oyunu mesela Blake Griffin'siz çıkarıyor, diyor ki zaten koyarlar Blake Griffin'i. Ben bir daha Blake Griffin'e niye para vereyim ki diyor. Burası biraz üzücü. Evet, şampiyon olamayan tarihin en iyi normal sezon rekoruna sahip takımı. Stephen Curry, Klay Thompson ayrıldılar. Sonunda ayrıldılar günümüzde ama biz 2016'ya geri döndük. Draymond Green, Andre Iguodala, Harrison Barnes, Zaza Pachulia, David West, Shaun Livingston, Varejao, Kevon Looney falan filan. Damian Jones mu?
Damian Jones yoktu sanki. Olsun. Takımımız bu. Şimdi bu takımı simüle ettiğimizde yine 73'e 9 yapabilir mi bilmiyorum ama ben bu takımı dağıtacağım. Dağıtmak derken neyden bahsediyoruz? Şampiyon olamama sebeplerinden, yani büyük sebeplerinden biri Harrison Barnes'da abi. Harrison Barnes finallerde oraya ait olmadığını gösterdi bize. Harrison Barnes'ı yollamak istiyorum ve buraya bu sisteme ayak uydurabilecek, yani bu Golden State'in olayı ölüm death line-up dediğimiz Draymond Green'i 5 numaraya atıp inanılmaz bir tempoya çıkabilmesiydi. Ama ben tradisyonel bir adamım abi. Ben gelenekçi bir adamım. Ben bir 5 numara olmadan, adam akıllı bir 5 numara olmadan rahat etmem maç sonunda. Varejao ve Harrison Barnes'ı koyup geleceğimiz önemli zaten, Kevin Durant gelir buraya. Bu takımı bu sene şampiyon yapmaya çalışacağım ama bir tane pivot arıyorum. Khris Middleton. Khris Middleton. Khris Middleton olmasın. DeAndre Jordan mesela. DeAndre Jordan yani şimdi burada DeAndre Jordan iyi duruyor, evet. Buradan bakınca abi 86 overall 3.5 yıldız adam. All NBA takımına girdi. Sen bunu niye almıyorsun falan dediğinizi duyar gibiyim ama DeAndre Jordan bence Prime'ında bile overrated bir oyuncuydu. Basketbol IQ'su çok düşük. İyi bir savunmacı gibi gözükse de çok fake zıplar. Kötü bir savunmacı bence. Sadece iyi bir blokçu. O yüzden bu sisteme DeAndre Jordan beyninin yeteceğini düşünmüyorum. Keza Dwight Howard'ın da daha böyle akıllı bir uzun arıyorum abi. Hem savunmacı hem akıllı. Hem savunmacı demişken Nikola Vucevic çıktı karşıma. Jonas Valanciunas. Yok abi, yok yok, bu değil, bu değil. Bam Adebayo arıyorum beyler ben buraya. Hatta Marc Gasol lan. Marc Gasol bu takıma öyle bir oturur ki. Ne yapıyor Marc Gasol? Bak kafamdaki isim direkt Marc Gasol. Player Finder Gasol. 90 overall'sın ama ya. Harrison Barnes desem kontratlar uyuyor aslında. Bütün draft haklarımı versem ya sana. Yani kabul etmiyorlar. Doğal olarak kabul etmiyorlar Harrison Barnes'la kafa kafaya. Haklılar. Ben Marc Gasol'ü çok yakıştırdım buraya beyler. 1. Çok iyi pasör. 2. Yılın savunmacısı ki LeBron'un hakkıydı. 3. Avrupalı uzun abi 3. Şut da atar biraz. Yumuşak eller. Marc Gasol buraya olur. Şimdi Marc Gasol'ü alabilmek için ama şöyle bir şey yapmam lazım. İyi bir genç oyuncu bulursam aslında Memphis'e gidip Anderson Varejao ve şu lavuğu koyup potansiyelli bir oyuncu falan alabilir miyim? Nene diyor mesela. Nene'yi ne yapayım ben ya? Andre Iguodala artık bıraksam mı koç? Ne dedin o işe? Andre Iguodala'ya veda etme vaktimiz geldi mi? Gerçi Andre Iguodala yani bir önceki sezon finaller MVP'si olmuş. Burada yollarsak büyük rezillik olmaz mı? Finaller MVP'si olmuş adamı yollasak Dwight Howard, Dennis Schroeder yok. Ben o istediğim akıllı uzunu bulacağım beyler. Al Horford. Al Horford tam anlattığım adam değil mi lan? Al Horford tam anlattığım adamı buldum. Bu takım Al Horford'la ne oynar ya? Harrison Barnes'ı verdim. Kafa kafaya. Yok diyorsun ama ha, ben de 4 tane birinci tur var. Contender'ım falan diyorsun. Contender falan değilsin sen. Geleceği ipotek etmeye razıyım. Hop. 3 tane draft hakkı. Al Horford. Ya bu takas bile her şeyi yapmış olabilir. Stephen Curry, Klay Thompson, Andre Iguodala, Draymond Green ve Al Horford.
Beyler, şampiyon bir takıma bakıyorsunuz şu an. Yalnız 6. adamım Zaza Pachulia olsun istemem. David West olsun isterim. Shaun Livingston artık yavaştan düşüşe geçecek. Varejao da öyle. Serbest oyuncu havuzunda kim var? Para verebiliyor muyuz? Yi Jianlian, Jordan Crawford, Jarrett Jack. Ben Jordan Crawford'u alayım. Alamıyorum. Biraz şey yapmam lazım. Şu aşağıdaki oyunun rastgele attığı adamları takaslayabiliyor muyuz? Ya bir tanesini sadece ikinci tur draft karşılığında falan takaslayamam mı? Çıkmak istiyorum bu adamlardan ya. Damian Jones'la koysam bir tanesini. 2'ye 1 istiyorum ya. 2'ye 1 bir takas istiyorum. Bir adam ve iki adam vereceğim, bir adam alacağım. Alan açacağım kendime. Yok yok, asla yok. Kevon Looney'i koysam Damian Jones'la. Beyler, 2'ye 1 takaslar niye olmuyor? Her takım full dolu mu yani? Hiçbir takım draft hakkı vermiyor. Bu sene acaba draft hakkı almak zor mu diğer takımlardan? En azından Steph Curry arada. Ben bench'imi düzelteceğim. Shaun Livingston çok severim. Hayatı boyunca orta mesafe kaçırmamış bir adamdır. Ama daha iyi bir point guard arıyorum. Daha iyi bir point guard bulursam çok mutlu olacağım. Austin Rivers o point guard değil kesinlikle. Nick Gordon diye bir adam yok. Ivica Zubac kenardan uzunumuz olabilir. J.J. Barea şampiyonluğu vardır. Cory Joseph. Cory Joseph. Kojo ki Toronto'dayken iyi bir playoff senesi geçirmişti. 2016'da mı? 17'de mi? 18'de mi? Bu Bismack Biyombo'nun şov yaptığı playoff'ları çok iyi geçirmişti Kojo. Cory Joseph'i beğenirim. Aldım takıma. Varejao ve Kevon Looney ve birinci tur draft hakkı ile birlikte son missing piece'i de tamamlıyoruz. Pascal Siakam. Evet, o zamanlar sadece 74 overall. Ama ben gelecekten geliyorum. Bu adamın neye dönüştüğünü biliyorum. Pascal Siakam'ı aldım. David West yerine de 2 numaradan Norman Powell'ı alıyorum. Ve yeni rotasyon. 9 kişilik rotasyonla oynayacağız Steve Kerr Hoca. İlk beşimizi zaten biliyorsunuz Al Horford eklemesiyle. Kenardan Zaza, Cory Joseph, Norman Powell ve Pascal Siakam geliyor. Ben takımdan memnunum. Damian Jones ve Delon Wright var aslında. Onlardan da iyi bir 10. oyuncu çıkarabilir miyim? Çıkarabilirim. Damian Jones ve Delon Wright. İyi bir oyun 10. oyuncu arıyorum ya. Tam böyle rotasyon tamamlayacak parça. Zubac değil ama ya. Michael Carter Williams'ı alsam bir şey deniyorum. PJ Tucker ya. PJ Tucker şampiyonluk adayı takımların aranan ismi PJ Tucker. 10 kişilik rotasyon yapacağım. Kenardan Cory Joseph, Zaza, Norman Powell, Siakam ve PJ Tucker geliyor. Hadi bakalım. Haydi bakalım. En azından takasın son gününe kadar simüle edeceğiz. Çok iyi başladık. Çok iyi başladık. Senden takas teklifi istemiyorum yalnız. 7-0. Tamam, bir maç kaybettik ama belki şu an 73-9 yapabileceğiz. Yapamayız muhtemelen. Çünkü biraz maç kaybettik. 16'ya 4 olduk. 79 yapamasak bile, tarihin en iyi takımı olamasak bile şampiyon bir takım olmayı. Ya mesela Golden State'teki bütün oyunculara sor. Stephen Curry'sinden Klay Thompson'la, Draymond Green'den Shaun Livingston'da. De ki tarihin en iyi takımı unvanını almayacaksınız. En iyi normal sezon takımı unvanını almayacaksınız. Ama şampiyon olacaksınız. Hepsi bunu gözü kapalı kabul eder. Takasın son günde duralım. Adettendir. Bir takımdakiler neler yapıyor ona bakalım. Öncelikle ilk bakmak istediğim oyuncu tabii ki Al Horford. Bu takıma büyük umutlarla getirdim ve her şeyden birazcık yapsın istiyorum. 10 sayı atıyor. 7.5 rebound yapıyor. 4.5 asist yapıyor. Bir top çalma, bir blok diyelim. %43, %26 bak. Yüzdeleri çok kötü. Yüzdelerini geliştirmesi lazım. Daha iyi bir oyuncu ol istiyorum sen. Ya benim kafamdaki basketbolu tamamlıyor çünkü. Stephen Curry'den 27 sayı, 6 asist, 5 rebound. 50-40 90 kulübü tabii ki Prime Stephen Curry, ne olacaktı ki başka? Klay Thompson da 20 sayısını atıyor %44 üçlükle. Bambaşkalar. Splash Brothers'ın Prime'ı. Draymond Green de her şeyden birazcık yapıyor. Onun da yüzdeler kötü. Ya bu tarz oyuncular yeteneği oyuna çok fazla translate etmiyor ama gerçekten gerçekte çok iyi oyuncular. Yani Draymond Green olsun, Al Horford olsun, oyuna aktarma konusunda zorluk yaşıyorlar ama çok iyi oyuncular. Andre Iguodala ben bu kanalda hep kullanırım. Belki tarihin en iyi tutkal oyuncusu. Hep tutkal oyuncu, tutkal oyuncu deriz. Onların en iyisi ki Andre Iguodala aslında bunu büyük bir fedakarlıkla yaptı. Andre Iguodala eskiden yıldız sayılan, star sayılan bir oyuncuydu Denver'da vesaire. Ama Golden State'e gelerek 6. adam olmayı kabul ederek ya da işte artık star olmamayı kabul ederek büyük bir adım attı. Birçok oyuncu bunu atamıyor ve bu adımı attığı için şampiyon oldu. Zaza %36 ile atıyor beyler. Uzunlarımın yüzdeler çok kötü yalnız. Cory Joseph 9.5 sayı 3 asist. Kenardan istediğim katkı. Uzunlarımın yüzdeleri çok kötü ya. Herkesin yüzdesi çok kötü. Niye herkesin yüzdesi bu kadar kötü? My Career ne zaman? Yarın da My Career yayını yapacağız beyler. Pascal ne yapıyor? 3 sayı 3 rebound. Peki 36 dakika oynasa 10 sayı 9 rebound. PJ Tucker köşe üçlüklerini sokuyor musun abi? %42 ile sokuyor. Valla değişiklik yapacağız mı beyler? Ligde durum ne? Ligde durum ne? San Antonio. Doğu, Batı birincisi San Antonio Spurs. Ya burada güçlü bir San Antonio var. Kawhi Leonard'lı San Antonio. Ama San Antonio'ya karşı şey yapacağımızı düşünmüyorum. Eleneceğimizi düşünmüyorum. Bize bir tehdit değiller çünkü bende Zaza Pachulia var. Sacramento kim vardı oğlum Sacramento'da? DeMarcus Cousins, tamam. Houston Rockets'ta James Harden tabii ki. James Harden, bu da tehlikeli. Clippers, Chris Paul, Blake Griffin, DeAndre Jordan. Lob City Clippers. Peki doğuya geçtiğimizde Toronto Raptors birinci. Tamam, Cleveland size bir yerde çakar. LeBron to yapar yine ama Toronto'nun birinci olması da enteresan ve Kevon Looney şeydeyken, ilk beşlerinde oynuyorken. Bu arada lig birincisi Toronto öte yandan. Enteresan bir lig oluyor. Season stats'ları, bunlara şeye bakarız ya. Tamam, sezon sonu herkesin istatistiklerine bakarız. İlk Stephen Curry era olduğu için herkesin istatistiklerine de bakacağım. Bütün ligdeki duruma bakacağım. Ya bu takım şampiyon olabilecek bir takım bence ama 10 kişilik rotasyon yapıyoruz değil mi şu an? Birini feda etmemiz lazım. Daha iyisi için birini feda etmemiz lazım. Norman Powell ve Zaza Pachulia'yı koysam. Sabonis'i mi alsam? Pascal Siakam, Sabonis Indiana Pacers'a çevirmeyelim ya. Sabonis'e gerek yok. Cory Joseph ve Norman Powell'ı koysam. Lou Williams. Ivica Zubac da geliyor. 6. adamımı buldum ya. 6. adamımı buldum. Lou Williams'ı alıyorum. Bir tane atıcı bir 6. adam lazımdı bana. Zaza Pachulia yerine de. Zaza Pachulia ve PJ Tucker yerine. Ömer Aşık. Bir gün Ömer Aşık'la alakalı videoda gelir. İyi bir 3 numara. İyi bir 3 numara. Danny Green'i alıyorum. Danny Green'i 3 numaraya atacağım. Bir tane de şutörümüz olmuş olur. Hem belki şeyi karıştırırız. San Antonio Spurs'u bu takasla karıştırırız. Danny Green'i 3 numaraya attım. O dönemler iyi bir şutördü. Artık 9 kişilik rotasyona indirebilirim. Kenardan 6. adamımız Lou Williams. 7. adamımız Ivica Zubac. Draymond Green ve Pascal Siakam var. Budur abi. Sezon sonuna gidelim. Böyle küçük küçük takaslar yaptık. Umarım playofflarda bizi bir üst noktaya taşıyacak. Russell Westbrook. Stephen Curry era'nın ilk MVP'liği buna ait. Russell Westbrook neredeyse triple double ortalaması. 31 sayı, 12 rebound, 9.5 asist. Playofflarda aslında böyle de bir tehlike var. Russell Westbrook Kevin Durant'e karşı oynayacağız. Ben Simmons yılın çaylağı alıyor. Jared Sullinger yılın 6. adamı. Of beyler.
If you know you know. Eğer biliyorsanız biliyorsunuz. Jared Sullinger neyiyle ünlüydü? Hemen chat'e yazın. Bakalım gerçekten bilen var mı? Çöplüğü. Hayır. Beyler siz hiç basketbol izlemiyorsunuz ama ya. Böyle olmaz. Biriyle 1v1'di. Hayır. Beyler Jared Sullinger götüyle ünlü.
What?
Kyle Lowry'e bugün ne diyorsanız, ne deniyorsa Jared Sullinger o zamanlar oydu. Gidin araştırın bakın Jared Sullinger'ın.
Stop it. Get some help.
Draymond Green yılın savunmacısı bizden. İşte bu be. İşte bu. Draymond Green yılın savunmacısı oluyor. Triple single yapıyormuş az kalsın. 10 sayı atmasaydı. 9.6 rebound, 8.1 asist, 1.5 top çalma, 1.8 rebound. Draymond Green. %38, %27 yüzdelere sakın bakmıyorsunuz. Savunmacı abi yılın hücumcusu değil ki sonuçta. Nikola Jokic en çok gelişme kaydeden oyuncu oluyor. Eline sağlık. Chat. Bende kal. En çok gelişme kaydeden oyuncu ödülünü alan en yaşlı oyuncu kim? 10 saniye veriyorum size. Bunu biliyorsunuz. Bunu biliyorsunuz. Jared Sullinger'ın götüne gelince yok. Bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Bırakın bu işleri ya. Yılın koçu da Popovich hoca oluyor. Popovich hocam peki bu fotoğrafta nereye bakıyor? Belli değil. All NBA takımları. Russell Westbrook'un istatistiklerini görmüştük. James Harden burada 34 sayı ortalama yapıyor. %51, %44, %86 ile inanılmaz yüzdelerle yapıyor. Kevin Durant burada 30 sayı diyelim buna. 30 sayı 9 rebound yapıyor. O da 50-40-90 kulübünde. Tabii ki LeBron James burada 25 sayı 9 rebound 9 asistle bu senenin gerçekteki şampiyonu. Ve DeMarcus Cousins 25 sayı 12 reboundla domine bir sezon geçirmiş. Yalnız All NBA ikinci takımında da Curry göremeyecek miyim ya? Curry ne zaman göreceğiz? All NBA 2'de mesela Kyrie var. Jimmy Butler var. Ne alaka Jimmy Butler? Giannis 24 sayı 11 rebound 6 asist. Anthony Davis 27 sayı 11 rebound 2.4 blok. Jokic en çok gelişme kaydeden oyuncu olmuştu. Stephen Curry All NBA 3. takıma kadar düşmüş. Ki 29 sayı 6.5 asisti 50-44 98 ile atıyor. 98 neymiş ya? 98 neymiş be? 353 faul atmış bütün sezonda. 353 faulün sadece 7'sini kaçırmış. 346'sını sokmuş. Neymiş böyle ya? Ona bir rekorlar falan nerede abi? Free throw yüzdesi ha. Free throw yüzdesi rekoru Jose Calderon. Ulan Jose Calderon. Ulan Jose Calderon. Ya 1000'de 981 ile atmış. Stephen Curry ise 1000'de 980 ile atmış. Rekorun sahibi olacaktı. Bir faul daha soksa. Hani 7 faul değil 6 faul kaçırsa rekorun sahibi olacaktı. Canın sağ olsun Curry. Ligin sayı kralına, blok kralına falan onlara da bakalım. Hepsine bir tahmin yapalım hatta. Sayı kralı Harden'dır da. Sayı kralı Harden oluyor tabii ki. Rebound kralı Andre Drummond. Benim tahminim bu. Belki DeAndre Jordan ama Andre Drummond diyorum. Andre Drummond 1, DeAndre Jordan 2. Reboundçuları da tanırım. Asist kralı. Asist kralı kim olabilir? Chris Paul. Tahminim Chris Paul. Hop. Chris Paul. Asist kralı. Anlarız beyler. Top çalma kralı. Yine Chris Paul. Yok. Jimmy Butler'mış. Blok kralı. Blok kralı da kimdir biliyor musun? Hassan Whiteside. Ah. Hassan Whiteside 7. Bunu bilemedik. Anthony Davis. Top kaybı lideri Russell Westbrook. Russell Westbrook listede yok. Yılın en yüksek yüzdeli üçlükçüsü. Tahminim Evan Fournier.
Listede yok.
Hayır, CJ McCollum. Evan Fournier listede yok. Evan Fournier kaçıncı ya? 58. Ne tahmin be. %33 ile atmış. Tahmine bak. En çok üçlük sokan oyuncu Steph Curry.
Açık. Aa, James Harden Steph Curry'den daha fazla üçlük atmış. Şimdi playoff'lardayız. 7. sıradan giren Denver'la oynuyor. Jameer Nelson, Gary Harris, Wilson Chandler, Kenneth Faried, Nikola Jokic, Gallinari, Danilo Gallinari, Jamal Murray, 77 overall bir Jamal Murray var. 79 overall bir Nurkic var. Emmanuel Mudiay, bu ismi bayağıdır görmüyordum. Simcast'e simüle ederiz tabii ki. Beyler hadi ama. Hadi. Tarihin en iyi takımını rebuild ediyorum lan. İlk maçtan da atlayayım mı? Fark 3, 1.30. Bende Curry var. Atlarım. Lou Williams'a sahadayız. Stephen Curry niye yok? Alo, bu nasıl 5 lan? Niye bu 5'le oynuyoruz biz? Andre Iguodala pasını da indiremedi. Lou Williams koş. Ben mola almak istiyorum. Ben son molamı alıyorum maçtaki. Bu adamlarla oynamak istemiyorum. Steve Kerr hoca yakma bizi ya. Bak Curry var işte. Curry'in var. Niye yani? Niye o adamlarla oynuyorsun? Stephen Curry üçlüğünü yolladı. Stephen Curry kaçırıyor. Draymond Green rebound aldı. Faul aldı Draymond Green. Draymond Green'le iki atış. Draymond Green ilki isabetsiz. İkincisi 2'de 1 gelir ya. 2'de 1 gelir Draymond kardeşimden. 2'de 1. Jameer Nelson. Nikola Jokic var aşağıda ama arkasında çok güvendiğim bir Al Horford var. Al Horford elleri kaldırdı. Rebound'u çektik. Hadi çıkıyoruz. Haydi çıkıyoruz. Floppy oynuyoruz. Kim çıkıyor perdelerden? Klay Thompson çıkıyor. Klay Thompson perdelerden çıktı. Klay Thompson alır almaz üçlüğünü yolladı. Klay Thompson. Klay Thompson. Sen bu üçlüklerin adamısın ya. Hayır. Hala gerek yoktu. Al Horford'a yine güveniyorum. Aa, Stephen Curry Gallinari ile mi savunuyorlar? Boşalt. Boşalt. Stephen Curry dans vakti biliyorsun değil mi? Stephen Curry dans vakti. Step back. Orta mesafe. Stephen. Let's go. Let's go. Çıktık. Çıktık. Klay Thompson da top. Klay Thompson üçlükte durdu. Üçlüğünü yolladı. Klay Thompson. Tarihin en iyi iki üçlükçüsü benim takımda ve ben şut sokamadım. Zorlu bir rebuild olacak. Tarihin en iyi normal sezon takımını şampiyon yapmaya çalışıyorum. Aslında kolay bir görevim var. Bana yazar. Özür dilerim. Basın açıklamasıdır. Basın açıklaması bitti. İlk maçı kaybettik. Olur böyle şeyler. Sim game diyelim. 1-1 oldu. Sim game diyelim. 2-1 gerideyiz. 3-1 olmasın. 3-1 oldu. Bu takımın aslında trajik bir geçmişi var 3-1 ile alakalı. Finallerde 3-1 yenilmişti bu takım. Şimdi burada ben bu lekeyi temizlemeye çalışırken bakalım 3-1'den geri dönebileceğiz mi? İlk turda daha büyük bir leke bırakacağız belki. Bu arada konferans finalinde de bu takım Oklahoma'yı 3-1'den geri gelip yenmişti. Bu sefer atlarsam yalnız 7. maça taşımak için her şeyi yapacağım. Fark 6, fark 4, fark 6, fark 5. Haydi beyler, tamam. Yapmam gerekenin farkındayım. Az önce tokat gibi çarptı bana gerçekler. Ya bu takım belki NBA'nin en büyük lekelerinden birine sahip ve ben daha büyük bir leke mi yapıştıracağım üzerlerine bilmiyorum ama burada artık karakter koyma vakti geldi benim için. Danilo Gallinari çizgiye gidiyor. Burada karakter koyacağız. Gallinari 2'de 1. Stephen Curry gidiyor. Stephen Curry, Jameer Nelson. Stephen Curry step back üçlüğünü yolladı. Gallinari pasını indirdi Jameer Nelson'a. Jameer Nelson, Gary Harris. Gary Harris yeme yeme, tamam tamam kendine gel, 4 dakika var daha. Daha 4 dakika var, düşme. Gary Harris perdeyi aldı. Klay Thompson'la savaşıyoruz perdeye. Klay Thompson kaldır elleri, 3 saniye 3 saniye.
Haydi. Harika savunma da hücuma çeviremiyoruz bunları ya. Draymond Green. Pasörlüğünü konuştur Draymond Green. Klay Thompson. Evet. Büyü bozuldu beyler. Büyü bozuldu. Jameer Nelson pasını verdi Kent Faried'e. Yüksek çıkmama gerek olmayan bir oyuncu. Ama adımını kullandı. Geçti hızlı adımı ilk adımıyla. Hadi. Haydi savunduk. Haydi savunduk. Stephen Curry perdeyi aldı. Stephen Curry'yi keşke sokabilsem. Bu Prime Curry ya. Prime Stephen Curry'yi oyuna sokabilmem lazım. Perdeyi aldık yine. Stephen Curry orta mesafesine gitti. Bu da isabetsiz. Karşısında Draymond Green var. Yılın savunmacısı savunuyor onu. Onu yılın savunmacısı savunuyor. Ona o kadar güveniyorum ki bu pozisyonda. Çok iyi savunma. Çok iyi savunma. Çok iyi savunma beyler. Elinize sağlık ya. Kelepçeyi taktık. Hücuma kolay dönüştüremiyoruz ama. Klay Thompson'a üçlük attım. Bir tane daha atmak isterim. Klay Thompson haydi. İyi perde beyler. İyi perde beyler. Klay Thompson bir üçlük daha mı? Hayır. Al Horford rebound aldı. Turnikesi basket faul. Sen bu yüzden geldin. Seni bu yüzden getirdim bu takıma. Hop topu çaldık. Topu çaldık gidiyoruz. Andre Iguodala herkesten önce koştu. Andre Iguodala smaçladı ve bizi öne geçirdi. Eski takımına karşı Andre Iguodala. I want Iguodala. Haydi bir savunma daha. Biz savunma takımıyız. Biz voleybol ülkesiyiz. Nikola Jokic Al Horford'un üzerinden Al Horford Nikola Jokic'e harika savundu. Nikola Jokic. Hangi Jokic bu? 2023 Jokic mi? Steph Curry perdeyi aldı. Steph Curry çembere gitti. Klay Thompson boş. Klay Thompson üçlüğünü yolladı. Klay Thompson harika bir üçlük. Klay Thompson. Şimdi bir savunma lazım. Şimdi bir savunma lazım. Jameer Nelson pasını indirdi Nikola Jokic'e. Nikola Jokic fade away. Al Horford'dan yine harika savunma. Al Horford. Bu rebuild'ın hikayesi Al Horford. Boşalt. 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 Stephen Curry yine dans istiyor. Stephen Curry yine dans istiyor. Step back orta mesafe. Hadi be gülüm. Neyse savunmada telafi etmemiz lazım. 3 yok. Buralarda 3 yemeyiz. Danilo Gallinari Iguodala'nın üzerine gidiyor. O kadar iyi savunmacılarımız var ki <laughs> Draymond Green topu çalıyor Draymond Green. Steph Curry. Steph Curry orta mesafesine gitti bu sefer. Stephen Curry maça noktayı koymuş olabilir. Gerçekten bu arada 6. maçtayız ve şutları kimle sokuyorum? Klay Thompson'la sokuyorum. Game 6 Klay burada da bir hayata geçti. Jameer Nelson Stephen Curry'nin üzerine gitti. Orta mesafesi olmaması lazım isabetle. Stephen Curry'e vereceğim. Bütün sezon sadece 7 faul kaçırmış bir oyuncu. Burada faul kaçırma ihtimali yok. Jameer Nelson orada bir faul daha yaparsa atılıyor. Çok iyi. Stephen Curry'le biraz vakit eritebilir miyiz? Şöyle koşsak biraz. Yok bir saniye erittik. Neyse 2'de 2'mizi atalım ama. Stephen Curry şu bir. İkincisi de geliyor. Stephen Curry 2'de 2. Kaçırmaz. Yalnız bu maçı şimdi Klay Thompson'ın 2 üçlüğü var. Jamal Murray oyunda. Jamal Murray'e dikkat et abi. Stephen Curry'nin orta mesafesi faulleri var ama bu maçı kesinlikle savunma kazandırdı. Iguodala'nın, Al Horford'un ve Draymond Green'in yaptıkları savunmada inanılmaz. Hop güm. 7. maça gidiyoruz. 3-1'den geri gelen taraf biz olacak. Stephen Curry 42. sayısını yolladı Denver potalarına. Tarihi farklı yazıyoruz. Bu rebuild'de tarihi farklı yazıyoruz. 7. maç. 3-1'den geri dönüşü tamamlamak çok önemli burada. Hadi beyler. Haydi beyler. Hadi. O kadar geri geldik boşuna mı? Ne için geldik bu kadar yolu? Bu kadar yolu ne için geldik? Fark 7. 5-45. Bu arada bu maçı atlamışken şunu da sorayım izleyenlere. Birisi demiş ki Stephen Curry step back üçlüğünü yolladı. Stephen Curry isabet.
Birisi demiş ki maçları sadece NBA finalleri 7. maçında atla. Diğerleri de dedi ki chatte, yani Kick chatine sordum ve dedi ki abi biz senin gameplay için izliyoruz. İşte işi keyifli yapan bu gameplay, sahada oyuncuları görmek oluyor vesaire vesaire dedi. Siz hangi taraftasınız? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın abi. Yani daha fazla mı gameplay görmek istersiniz, oynanış görmek istersiniz, yoksa hiç maçları atlamayayım mı? Aa, boşalt. Eşleşmeyi gördünüz. Stephen Curry. Stephen Curry yok içi geçti. Stephen Curry çembere gidiyor. Turnikesi Stephen Curry. Yani yok işte baş başa kalırsa ama çok rahat. Hayat onun için çok rahat olur. Benim karakter koymam lazım burada. Jamal Murray çembere gitti. Turnikesi isabetsiz. Al Horford orada. Al Horford. Baba çok büyük adamsın. Stephen Curry. Yeter artık ya. Yeter artık. Sok be adam. Sok be adam. Gary Harris çembere gidiyor. Al Horford yine orada. Bu sefer savunamadı. Bir tane şutörümüz var. Bir tane şut sokabildiğim adam var. Ona da perde koyamıyorsunuz ya. Ona da perde koyamıyorsunuz. Bak al. Yeşil. Ama faul yaptı Andre Iguodala eşeği. Kusura bakma. Kusura bakma, sinirler gergin. Çünkü bu rebuild'ı bu sene başarmam lazım. Başka türlü anlamı yok. Sonraki iki sene zaten bu takım şampiyon oluyor. Ne katmış olacağım? Benim bu sene şampiyon yapmam lazım. Jamal Murray'den üçlük yedik. Stephen Curry köşeye çıktı. Stephen Curry 3 dönüyor. Artık sok lan. Artık sok. Topu çaldı. Topu atla. Beyler istemiyorsunuz ki ama istemiyorsunuz ya. Daha çok isteyen takım karşısı yani çok belli oluyor. İstemiyorsunuz. Stephen Curry bir üçlük daha. Bir kaçan atış daha. Al Horford rebound'u almıyor. Stephen Curry ile üçlük sokamıyorum. Stephen Curry çembere gitti. Stephen Curry turnikesi, basket faul olmadı. Fark 12. 4 üçlük sadece ya. Curry. Curry perdeye taksana. Takamadı. Curry perdeye takamadı. Curry perdeyi kullandı. Rebound'u alsana bana. Klay Thompson. Hadi Klay Thompson. Haydi Klay Thompson. 3 üçlük kaldı. Savunuyoruz, 3 üçlük kaldı. Hadi biz Golden State'iz, kaldır elleri. Nikola Jokic'ten Kenneth Faried'e. Yok olmaz olmaz. Olmaz, 2 saniye. Kenneth Faried öyle bir oyuncu değil. Kenneth Faried öyle bir oyuncu değil. Draymond Green topu getiriyor. Klay Thompson da top. Klay Thompson atmadı. Hayır Klay. Hayır Klay. Curry eşeğine niye pas verirsin ki ya? Oho, Stephen Curry şutuna bile kalkamıyor. Bailey diye oyunun yarattığı saçma sapan bir adam Stephen Curry'nin topunu çaldı. Aynen Stephen Curry era. Aynen Stephen Curry era. Rezil olduk. Rezil olduk beyler. Seneye Durant'i çekelim buraya bari biz de. Biz de yapamadık. Durant'i çekelim, şampiyonluk görelim, gidelim. Kim emekli olursa olsun. Biz Durant'i çekeriz ama değil mi? Kevin Durant'i çekelim. Alamıyorum Kevin Durant'i. Steph Curry'i çekelim. Tamam. Kevin Durant'e ne diyor? 13 milyon verebiliyoruz sadece. Oğlum bunlar Kevin Durant'i nasıl aldı o zaman ya? Andre Iguodala'yı da mı almamız gerekiyor? Stephen Curry Chicago Bulls'a mı gitti? Hain herif. Hain herif. Dion Waiters'la oynarım ki. Klay Thompson, Draymond Green, Al Horford, Lou Williams. Takım bu. Yani Stephen Curry'siz olacak iş değil beyler. <laughs> Stephen Curry bugün satmaya geldiğini son hamlesiyle gösterdi bize bu arada. Yaptığı işle birlikte emin olduk Stephen Curry'nin hainliğinden. Draymond Green ve Al Horford yerine Hassan Whiteside ve Chris Bosh'u alıyorum. Niye diye sorarsanız hiçbir fikrim yok. Stephen Curry zaten gitti. Monta Ellis'i geri getirelim. Stephen Curry yokken Monta Ellis vardı. Monta Ellis hoş geldin. Khris Middleton ver, tamam.
Khris Middleton takıma hoş geldin. Ricky Rubio takıma hoş geldin. Yeni ilk beşimiz Ricky Rubio, Klay Thompson, Khris Middleton, Chris Bosh, Hassan Whiteside, Zubac, Pascal, Varejao. 8 kişilik rotasyon, sezon sonuna gidiyoruz. LeBron MVP, John Collins yılın çaylağı, Eric Gordon 6. adam. 49 galibiyetimiz var beyler. 49. Bu takımla 49. Curry'siz 49 alıyor zaten bu takım. Ricky Rubio 9 sayı, 12.5 asist. Klay Thompson takımın süperstarı 28 sayı. Stephen Curry'e ihtiyacı yok. Splash Brothers'mış. Sattı. Hain. Gitti. Hassan Whiteside double double makinesi 12 sayı 11 rebound. Chris Bosh ah hastalanmasaydı. Khris Middleton cash money. Pascal Siakam geleceğin süperstarı. Ayıp oldu biraz. Yıldızı diye. Karşıda Tony Parker, Kawhi Leonard, LaMarcus, Pau Gasol. Yok Wilt Chamberlain AQ. 1-1. 2-1 gerideyiz. 3-1 gerideyiz. Her sene aynı senaryo. Her sene aynı iş ya. 3-2. Aa, burada ilk turda süpürülen bir gerizekalı var. İlk turda süpürülen bir eşek var. Kimmiş ya bu? Tanıdık geldi biraz. İlk turda süpürülmüş. Biz şerefimizle en azından 7. maça gideceğiz şimdi. Belki de gidemeyeceğiz. Hayat. Hayat. Ama karakterimiz var yani. Biz karakterimize ödün vermeyeceğiz. Biz takım satan adamlardan olmayacağız beyler. Biz bu Golden State'i arma için sevdik. Arma. Takımımızı satmayacağız. Klay Thompson 41 sayı. Game 6 Klay yine iş başında. Az önce yapamadığımızı Curry'siz yapalım hadi. Hadi her şeyden önemli. Boş ver tarihin en iyi takımını, osunu busunu. Her şeyden önemli. İlk turu geçiyoruz. İlk turu geçiyoruz. İlk defa belki bu kadar ilk turu geçtiğime sevindim. 1-0 öndeyiz. Clippers'ı da yeneceğiz. 1-1 onlar önde. 2-1 öndeyiz. 3-1 yapsana şunu. 2-2 yaptı. 5. maç çok önemli. 5. maç çok önemli. 5. maçı kaybettik. 7. maça götürebilir miyiz acaba? İkinci çeyreği çok kötü oynadık. 3'ü de çok kötü oynadık. Kaybettik. Sorun yok. Sorun yok. Ben bu rebuild'den mutluyum ya. Ben bu rebuild'den mutluyum. Yani şu Klay Thompson'ın bizim için yaptıkları. Kimin hain, kimin gerçek Golden State'li olduğunu. Yani şu an tabii işler değişti. Golden State'i satan <laughs> Klay Thompson oldu. Golden State'te kalan vefalı adam Curry oldu ama paralel evrende bu Golden State'i ele aldık. Ricky Rubio adamsın be. Adamsın adam. Stephen Curry'den çok daha iyi. Bir tur geçtik bak. Curry ile geçemedik. Ricky Rubio ile geçtik. Tabii her rebuild'de de yeni şeyler öğreniyoruz. Bu sene yaptığımız ikinci rebuild. Daha öğrenme aşamasındayız. Oyunun takaslarını, gameplay'ini vesaire. Olur bunlar. Şimdi bu video aracılığıyla da size sormak istediğim bir şey var. Steph Curry erada ne kadar problemli olsa da 2016-2017 sezonundan itibaren hangi videoları görmek istersiniz? Önerilerinizi yorumlara atıyorsunuz. Bu rebuild şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Bana yazar. Stephen Curry ile şut atamamak ne? Ama yani sanki ben sahaya atlamasam iyiydi durumlar. 3-1 gerideydik. Takımı kurtarmam lazımdı. 7 sayı gerideydim. Denedim, olmadı. Bazen de olmaz. Her zaman olsa zaten bu videoları izlemenin bir anlamı olmaz. O yüzden hayatta yani böyle bir ara, her zaman her şeyi kazanamaz. Biz de insanız. Öpüyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.